Herkese merhabalar, benim Arda, görmüş olduğunuz gibi e, Minecraft Bed Wars oynuyoruz. Öyle yine tekim olsun. İnşallah birinci olacağım. Ayrıca kanalıma abone olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Bayağı büyüdük. İnşallah daha fazla da büyüyeceğiz. Ayrıca yeni geldiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, izlerseniz bana çok çok ama çok destek destek vermiş olursunuz ve beni çok sevinirsiniz. Öyle. Yatağımızı kaplayalım şimdi. İnşallah büyüyeceğiz arkadaşlar sizin desteğinizle. Ya çok kötü kapladım yatağı. Şurayı alayım çünkü sinir olurum. Ee, ayrıca değişik fikirleriniz, hani önerileriniz varsa bunları yoruma yazın, belirtin oraya. Ben okurum, size de cevap veririm. Güzel fikirleriniz varsa uygularım da hatta. Siz yeter ki hani yorumlarınızı belirtin. Ben yeşilim, değil mi? Niye yünler mavi? Ya da kaynak paketinden. Aynen. Büyük ihtimal. Turkuaz. Ben yeşil değilim bu arada, maviyim. Yanlış yere baktım. Adam ortaya gitti ya. Ben de buraya gideyim, seri gideyim. Adamın yatağını kıralım. İnşallah birinci olurum dediğim gibi. Ana nereye gidiyorsun sen? Bir anda olaylar değişti ya. Neyse gitmeyeyim bari ona. Sapık o çünkü. Ha, e, zırhım yeşil, ondan ben yeşilim dedim. <coughs> Ee, bunu alayım. Bak bak sapığa bak.
Ya ben daha ortaya gideceğim. Senle mi uğraşacağım? Ortaya mı gideceğim ya? Ee, manyak miner alacağım. Çünkü daha hızlı kazmam gerek. Hemen gideyim alırım ya bence o adamı. Ee, şöyle gideyim. Bunları kesikli yapacağım. Çünkü taktiğim var bir tane. Ya çok az canı vardı. Zırhtan kazandı. Ben de zırh alacağım. Diyeceğim, fakirim ki ben. Fakir fakir geziyorum. Hadi. Tahta kılıçları açacağım ya. Onu öldürdüğüm an iş bitti. Bak şimdi beş bin I Q yapayım mı? İşte buna beş bin I Q diyorlar arkadaşlar. Uy. Yalnız benim base'de biri var bu arada. Yoksa da önemli değil. Her neyse. En azından aldık adamı. Ay çok tatlı balina var şeyde. Hmm. Şimdi şöyle şöyle şunları at ve ortaya gideceğim. Şu an elmas önemli değil benim için. Yani aslında önemli de.
Buradan direkt oraya gitmek daha mantıklı, o yüzden. İnşallah arkamda biri yoktur. Tamam. Güzel. Bir tane bir tanedir. Şöyle hop hop hop. İnşallah üstüme hiç kimse gitmiyordur. İki tane. İki zümrüt aldım. Eminim. Ha neyse. İki tane mi zümrüt var burada? Yo, üç herhalde. Dört. İyi, şöyle bir de geri gideyim. Dört olsun. Onlar çıkarsa altı olur büyük ihtimal. Dört vardı. İki gittim. Yani iki vardı. Tekrardan çıktı. Yani saçma oldu. Güzel güzel. Elmas set alabileceğim. Kılıç alabilir miyim? Orası şüpheli. Buradan aşağı düşersem. Hayır ya. Base, base'ime gidiyor değil mi o? O zaman sen base'ime gidiyorsan benim de orada durmamın hiçbir anlamı yok. Beyaz, ben beyazlara giderim birazdan ya. Yok olsun, sattım yatağı. Hı. İyi, her şeyi ender chest'e koyduydum. Hala kırılmadı aslında, aşağı atlasam mı? Bence aşağı atlayayım. Çünkü yatak önemli. Sattım dedim ama önemli yatak. Ee, bakalım. Ben ne renktim be? Şu, güzel. Hiç kimse yok. Şimdi bir tane altın kılıç yakışır. Şimdi böyle şöyle bunu at. Bunu şuraya koy. Bunu şöyle. Tamam. Elmas toplamam lazım benim. Elmas toplayalım da. Elmas toplayalım da şey oldu. Ben şimdi kılıç mı bassam? Mine, manyak miner'ı fullleyeyim. Aynen. Yo, kılıç basacağım ya. Kılıçtan sonra şey basarım. Ne deniyor ona? Zırh.
Bence orası hayat kurtarabilir. Yatak böceği var bir, bir tane. İki tane ateş topu, iki tane de altın elma. Bu yatak böcüşünü atsam mı? An altın kılıcım var. Sal, yani şey, elmas almak için uğraşmayacağım. Gelirse gelir. Şey, elmas kılıç. Elmas toplamaya çalışacağım. Şuradan bir fireball atabilir miyim buna? Yok. Koşu yoluna atsam. Korktu bir o sanki. Uy. Sniper ya, sniper. Keşke üstüne daha fazla ganimet olsaydı. Neyse, bence değdi ya. Güzel böyle Katniss değil de koşu yoluna sıktık. Kaç elmas? dört. İyi. Tamam. Şimdi düş. beş. Bir tur daha dolaşacağım mı ben? Aynen, do dolaşayım. Elmas kılıç alırım ya. Uğraşmayacağım dedim ama gereğinden fazla elmasımız şey zümrütümüz. Mavi gitti. Bizim yatak gitse de sıkıntı değil. Gel buraya. Sen onunla uğraş. Ben seni bir yok etmez miyim? Tamam, güzel. Bir tane daha zümrüt geldi. Şimdi gideyim artık. Ben beyaza gideyim. Beyaz hala hayatta mı? Aa. Geçmiş olsun, artık hayatta olamayacak bence. Körlük falan vermezse alırım. Güzel. Gel gel gel. Gel. Hayır ya. on sekiz Emre. El Şş, Zümrüt. Ben onu almaz mıyım? Onun öcünü almaz mıyım ben senden? <coughs> Delmeyecektim orayı. Ben o sekiz elmasın öcünü senden almaz mıyım?
Abi ya gitti. İşte arkadaşlar aç gözlü olursanız öyle oluyor. Ee, manyak miner basacağım. Şimdi taş kılıç. Onları basmaya gerek yok. Bundan tamam. Niye burada ya? Ben senden öcümü almaz mıyım? Beyaz ama turuncu şey var zırhı. Ben senden öcümü almaz mıyım? <coughs> Videonun başlığı belli oldu bu arada. İki. Gel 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 gel. Gel de bir hayatına koyayım. Sen kimsin de? Beni aşı... Ana! Çok kudurdum ya. Ben gereksiz kudurdum. Gel gel. Bayağı kudurdum hani. Böyle bir kudurmak yok. İnşallah üstündesindir de bir seni kıstırırım. Kırmızı da gitti. Yeşille. Yeşil ben miyim ben? Yeşille ben kaldık. Beyaz neredesin ya? Gel de bir aklını alayım. Elmas kılıç almam şart bu arada. Pembe. Pembe siyahla kaplamış. Her neyse ben direkt elmas kılıcımı alacağım. <clears throat> O altı tane güzel. Bu sefer alacağım elmas kılıcı. <clears throat> Tamam. Elmas kılıcı aldık. Elmas toplamaya gideceğim şimdi. Buradan da yeşillere giderim. Bir de sihirli süt içsem. O da arkadaşlar üstünüzdeki etkileri azaltıyor.
Tamam. Şunları, bunları fullemem lazım. Buraya mı geliyorum? Ben böyle alışveriş yapıyormuş gibi yapayım mı? Madem kaçıyorsun niye geliyorsun ya? Ben senin hayatına kayacağım. Bekle sen. Şöyle bunları toplayayım ben. <coughs> Vur hadi, vur hadi. Kolsuz çıktı ya. Bir daha elmasa gideceğim. Şurayı kapat ya. Kime taktik yapacaksın? Ölüp ölüp duruyorsun taktik diye. İyi, bir daha zırh basacağım şimdi. Gittikçe kasılmaya başladım şu an. Elmas üç olacak. Sonra yataklar kırılacak herhalde. Ya da zümrüt kaç? Zümrüt de üç olur herhalde. Sonra yataklar gidiyor diye tahmin ederim. Ha neyse. Şu an iyice kasılayım. Ondan sonra giderim. Tamam, dört Ender incisi alırım. Ya atma işte, atma atma. Allah'tan ping vardı, yatak gidiyordu. Uh, tamam, canımız yenilensin burada. Şimdi gitmeye hazırım. Allah. Şimdi ee, sihirli sütümüzü alalım. Ender Pearl'ımızı alalım. Bir de bunu bundan alalım. Tamam. Ben gitmeye hazır olduğumu düşünüyorum.
Şöyle yapayım. Kullandıktan otuz saniye sonra otuz saniye içinde tuzakları etkilemiyor. Bunu eşeceğim, altın elma yiyeceğim, dağılacağım direkt. Sal. Öyle tokatlarlar kardeş. Hadi ben hatta base'ime gideyim. Her neyse. Ben, yatak kırılmazsa şu an tamam, hiç sıkıntı yok. Tamam, artık dalabilirim. Ee, bunu al. Bunu al. Şunları da yukarı. Yes, G G. Biraz <clears throat> zorladı ya. sekiz killimiz var. Eşitiz sıralamada. <clears throat> Adam yardır dalıyordu. Böyle bir kırsa. Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.